İki denizi, ''İki denizi birbirlerine, birbirlerine kavuşmak üzere salıvermiştir. salıvermiştir. Aralarında, Aralarında bir engel vardır. vardır. Birbirlerine İki geçip, geçip karışmıyorlar. karışmıyorlar.'' Ayetin ifadesi, akıllara durgunluk verecek bir tarzdadır. Zira ayeti kerime, onca fırtına ve dev dalgalara rağmen denizlerin birbirine karışmadığından haber vermektedir. Evet. Bilim, Kur'an'ın ayetlerini her zaman olduğu gibi yine tasdik etmekte ve onun Allah'ın kelamı olduğunu ispat etmektedir. Şöyle ki, Denizaltı araştırmalarıyla ünlü Fransız deniz bilimci Kaptan C. Cousteau, denizlerdeki su engelleriyle ilgili yaptığı araştırmaların sonucunu şöyle anlatmaktadır. Bazı araştırmacıların farklı deniz kütlelerini birbirinden ayıran engellerin bulunduğuna dair ileri sürdükleri görüşleri inceliyorduk. Çalışmalar sonucunda gördük ki Akdeniz'in kendine has tuzluluğu ve yoğunluğu var. Aynı zamanda kendine has canlıları barındırıyor. Sonra Atlas Okyanusu'ndaki su kütlesini inceledik ve Akdeniz'den tamamen farklı olduğunu gördük. Halbuki Cebeli Tarık Boğazında birleşen bu iki denizin tuzluluk, yoğunluk ve sahip olduğu hayatiyet açısından eşit veya eşite yakın olması gerekiyordu. Oysaki bu iki deniz birbirine yakın kısımlarda bile ayrı yapılara sahiptirler. Bunun üzerine yapmış olduğumuz araştırmalarda bizi şaşkına çeviren bir durumla karşılaştık. Çünkü bu iki denizin karışmasına birleşme noktasında bulunan harika bir su perdesi engel oluyordu. Aynı türden bir su engeli 1962 yılında Alman bilim adamları tarafından Aden Körfezi ile Kızıl Deniz'in birleştiği Mendep Boğazı'nda da bulunmuştu. Daha sonraki incelemelerimizde farklı yapıdaki bütün denizlerin birleşme noktalarında aynı engelin bulunduğuna tanıklık ettik. Kaptan Kusto'yu şaşırtan bu durum Denizlerin birleşmesine rağmen suların karışmaması, Kur'an'da 14 asır önceden şu ayeti kerimeyle beyan buyurulmuştur. İki, İki denizi, denizi birbirlerine, birbirlerine kavuşmak üzere salıvermiştir. Aralarında, Aralarında bir engel, vardır. engel vardır. Birbirlerine, birbirlerine geçip, geçip karışmıyorlar. karışmıyorlar. Yeryüzündeki bir başka su engeli türü de tatlı su nehirlerinin denize döküldükleri Haliç ve Deltalar'da görülür. Hem üst hem dip akıntılarıyla birbirlerine karışması son derece mümkün olan nehirler, denizlere döküldükleri noktalardan asla tuzlu suyla karışmazlar. Eğer Allah bu iki su arasına karışmama kanunu koymasaydı, yeryüzündeki tatlı su nehirleri tuzlu deniz suyuyla karışır, içlerindeki ve çevrelerindeki canlılarla birlikte yok olup giderdi. Kur'an bu tatlı ve tuzlu suların karışmaması mucizesine bir başka ayetiyle de şöyle dikkat çekmektedir. İki denizi birbirine salıveren de odur. İşte şu susuzluğu gideren tatlı bir su, diğeri de tuzlu ve acı bir sudur. Aralarına ise Allah birbirlerinin sınırlarını aşmaktan alıkoyan bir engel koymuştur. Evet, hem denizlerin birbirine karışmaması hem de tatlı su nehirlerinin tuzlu deniz suyuyla karışmaması Allah'ın kudretinin sonsuzluğunu gösterdiği gibi bu hadisenin 1400 sene önce Kur'an'da ifade edilmesi de Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu ispat etmektedir. Zira bu bilgiyi o asırda yaşayan bir insanın keşfine dayandırmak mümkün olmadığı gibi o asırda yaşayan tüm insanların keşfine dayandırmak da mümkün değildir. 14 asır önce bir insanın tek başına bilimin ancak bu asırda keşfedebildiği bu hakikati keşfetmesi ve bunu yazması imkansızdır. O halde Kur'an asla bir insan sözü olamaz. O yerlerin ve göklerin yaratıcısı olan Allah'ın ezeli kelamıdır.